Bazıları tarafından hiç sevilmeyen, bazıları tarafından gerçekten samimiyetle dinlenen, bazıları tarafından da abi adamlar bu işi iyi biliyor, güzel anlatıyor dedirten bir kişiden, hayır hayır bir kişiden bahsetmeyeceğiz. Evet, bu videoda bir kişiden değil bir gruptan söz edeceğiz. Kim mi bu grup? Gelin bugün Türkiye'nin en büyük İslami kanalı olan Sözler Köşkü'nün gerçek yüzünü gösterelim. Videonun daha iyi anlaşılabilmesi için lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Sözü fazla uzatmadan hadi başlıyoruz. Sizler ve sizden sonrakiler için kalıcı ve faydalı videolar yapmaya çalışıyoruz. Siz de kanalımıza ücretsiz olarak abone olarak bize destek verebilirsiniz. Bu videoyu beğenip paylaşmanız da bizim için çok önemli. Hadi videoya devam edelim. Videoyu başlamadan önce YouTube Süleyman Yılmaz ailesi olarak Gerçek Yüzler adlı oynatma listemizi kanalımızı bilmeyenler ya da video başlığını görüp videoyu hiç izlemeden ifşa gibi bir video bekleyenler oluyor ve ona göre yorum atıyor. Yorumlardan da bunu görebiliyoruz. Ama buradaki temel amaç bu gerçek yüzler oynatma listemizdeki içerikleri seven, sevmeyen herkese sunmak ve o aslında öyle değil, bir de şöyle bak intibasını bırakmak. Hadi videoya devam edelim. Lütfen siz de bu videoyu bu içtenlikle izleyin. Sözler Köşkü videonun girişinde de söz ettiğim gibi bazıları tarafından hiç sevilmeyen, bazıları tarafından da gerçekten samimiyetle dinlenen, bazıları tarafından da abi adamlar bu işi biliyor, güzel anlatıyorlar dedirten bir grup. Videonun sonunda nacizane bu grup hakkında düşüncelerimi belirteceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ama ondan önce onların sitelerine girdiğimde kendileri hakkında neler söylemişler onlardan biraz söz edelim isterseniz. Nerede başladı bu milyonlara ulaşan yolculuk? Yıl iki bin on. Birkaç üniversite öğrencisi bir gaye için bir araya geldi. Günahlar karşısında eriyip yaralayan ümmetin gençleri için bir şeyler yapmak için bir şeyler yapmak istediler. Dertlendiler, dertlendiler. Bir yolu olmalıydı milyonların kalbine dokunabilmenin, sesini duyurabilmenin. Bu arada hem İzmir'de hem de İstanbul'da yerleri mevcuttur. Bir yolunu bulup her yerde Allah'ı anlatmak, annelerin evlatları için ettikleri duanın kabulü olabilmenin bir yolu olmalıydı. Dertler duaya kuvvet verdi. Ufak bir kamera ve mikrofonla başlayan yolculuk bir nokta üç milyon aboneye sahip bir YouTube kanalı oldu. Bu arada ben bu sözlerimi onların sitelerinden bizzat okuyorum. bir nokta üç milyon abone yazıyor ama bir nokta üç milyon bilgisini güncellemelerinde fayda var. Çünkü şu an videoyu çekerken güncel olarak iki milyon seksen bin kişiye ulaşmışlar. Devam ediyorum o sitedeki yazılara.
Ufak bir kamera ve kayıt gençlerin dilinden samimi, sempatik ve bazen de etkileyici konuşmalarla binlerin hayatı değişti. Kiminin namazına, kiminin tesettürüne, kiminin gayrimeşruyu terk etmesine vesile olundu. Bir internet kablosuyla milyonlarca eve girip Rab Teala anlatıldı. Peki ne oluyor burada? Gelin maddeler halinde sıralayalım. Bu arada bu söyleyeceğim maddeleri onların tekrar sitelerinden devam ediyorum. Ümmet için videolar üreten bir fabrika misali. Bir internet kablosuyla tüm evlere girip Rabbimizi anlatıyoruz diyorlar. Kur'an ve tecvid eğitimi veriliyor. Akla takılan tüm sorular net cevaplar veriyoruz. Sadece kendisi için yaşamamalı insan. Bir gayesi olmalı mesela. Adına davam dediği. YouTube'da bir nokta üç milyon abone, yüz kırk üç milyon video izlenmesiyle Türkiye'nin en büyük İslami YouTube kanalı oldu. Yukarıda da bahsettiğim gibi o abone sayısını güncellemelerinde fayda var. İstanbul medresemizde haftada on iki sohbet oluyor. Beyin fırtınası mütalaa derslerimizde derinleri tefekkür ediyoruz. Sokak tim ellerindeki broşür kartlarla sorusu olanlara cevap veriyorlar. Kur'an ve tefsir yani Risale-i Nur bu grubun temel olarak rahatladığı, temel olarak kıstas aldığı Kur'an-ı Kerim'in tefsiri olan Risale-i Nur'u çok ön planda tutuyorlar. Kur'an ve tefsir Risale-i Nur yani okuma takip programıyla haftada doksan bin sayfa yapılıyor. Namaz kılmakta zorlananlar için bir çözüm yolu bulduk diyorlar. Bir uygulama bulmuşlar beşte beş namaz diye. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aldığımız izinle binlerce okul semineri yaptık. Resmi davet üzerine katıldığımız Cumhurbaşkanlığı resepsiyonuna ziyaretlerle bulunduk diyorlar. İngilizce YouTube kanalımız yüz otuz bin aboneye geçti. Hindistan'dan İngiltere'ye birçok yabancı videolarımızı izliyor. Sözler Köşkümüz için İstanbul'da büyük bir gençlik merkezi yapıyoruz. Sitenin sağ altında Sözler Köşkü hakkında en çok merak edilen sorular diye bir bölüm açmışlar. Oraya girdim şimdi ve orada şöyle diyor. Sözler Köşkü nedir diye bir soru vermişler. Onun altında şöyle bir cevap vermişler. Sözler Köşkü İzmir Bornova'da birkaç üniversite öğrencisinin girişimiyle kurulup bugün milyonlarca kişiye ulaşmayı başarmış bir ilim ve kültür derneği. İslami, bilimsel ve felsefi konuların ele alındığı haftalık sohbetleriyle zamanın nasıl geçtiğini unutturan samimi ve sıcak bir ortam diyor. Deniliyor daha doğrusu. Şimdi bu aşağıda da e, sorular devam ediyorum. Kendileri sormuşlar, kendileri cevaplamışlar. Sözler Köşkü neden kuruldu diyorlar mesela. Şöyle cevap vermişler. İnsanlığın sonsuz mutluluğu ulaşmasına yardımcı olmak amacıyla kuruldu diyor. Neden hanımlar sohbete gelemiyor? Ona cevap vermişler. Şu anda bulunduğumuz şartlar hanımların sohbetlere katılabilmesi için uygun bir ortam değil. Ama hanımların da katılabileceği seminer programlarını daha yoğun bir şekilde İzmir'de yapmaya planladığımız için bu problem çözülecektir.
Sözler Köşkü'nde peki Kur'an-ı Kerim öğretiliyor mu? Onu da bir inceleyelim. Sözler Köşkü'nün kuruluş amacı Kur'an-ı Kerim'in daha iyi okunması ve anlaşılması olduğundan bu sorunun cevabı açıktır. Her sohbetimizden önce yaklaşık on beş dakika Kur'an-ı Kerim tilafetimiz olmakla beraber yaz aylarında da yaklaşık iki aylık Kur'an-ı Kerim programı yapılmaktadır. Diğer zamanlarda öğrenmek isteyen kardeşlerimiz için de özel olarak Kur'an-ı Kerim dersi verilmektedir diyor. Peki Sözler Köşkü hangi siyasi partiyi destekliyor? Sözler Köşkü'nde sadece iman konularda sohbet yapılmaktadır. Bediüzzaman Hazretleri talebelerine siyasete girmeyi yasakladığından dolayı biz de siyasi meseleleri konuşmuyoruz. Böylece bu çalışmaların sadece Allah rızası için olduğu, siyasal veya maddi bir menfaat için olmadığı herkesce anlaşılıyor. Peki Sözler Köşkü nereye bağlı, hangi cemaate mensup? Onun cevabını vermişler. Açıkçası nereye bağlısınız gibi sorular pek hoşumuza gitmiyor. Biz Kur'an ve onun açıklamaları olan Risale-i Nur okuyoruz. Kur'an-ı Kerim Arapça olması hasebiyle Türkçe açıklaması olan Risale-i Nur'dan Kur'an ayetlerinin manasını öğreniyoruz. Risale-i Nur'daki ispat yöntemi bu asır insanlarının üzerinde çok etkili oluyor. Gibi gibi birden çok burada sorular var arkadaşlar. Siz de girip oradan takip edebilirsiniz. Kafanızdaki soruları sorabilirsiniz, cevap alabilirsiniz. Gelin şimdi Sözler Köşkü'nün konuşmacılarından biri olan Fatih Yağcı'nın kendi sözlerinden amaçlarının ne olduğu, Sözler Köşkü aslında ne iş yapıyor, nedir, ne değildir onu dinleyelim videoda.
on yıl önce bir serüvene başladık. Birkaç gençtik biz. Sözler Köşkü. Yetişemedik dediğimiz insanlara nasıl ulaşabiliriz? Fiziksel olarak kapı kapı dolaşsak, insanlara anlatsak, broşürler versek biter miydi? yedi nokta yedi milyar insan. Bunun kolay bir yolu olmalıydı. Bir kamera, bir internet kablosuyla bir nokta yedi milyonluk kocaman bir YouTube ailesi olmayı nasip etti Allah. Kiminin namazına vesile oldu, kiminin tesettürüne, kiminin gayrimeşru hayatı tamamen terk etmesine, kimisi ateizmin girdapları içindeyken kafamdaki sorulara cevaplar arıyorum diye gelip de cevaplarını alanlar oldu. Sadece bir YouTube kanalı değil, aynı zamanda bir medrese. Her ay binlerce insanın gelip sorularına cevaplar bulduğu, çayını kahvesini içip Kur'an'ını, kitabını okuyup kendini manevi olarak geliştirdiği bir medrese. Yaklaşık on yıl önce başlayan serüven, elhamdülillah şu an milyonlara ulaştı. Ufak bir kamera ve bir internet kablosuyla evlerin içine girip ailelerin misafiri olduk.
Peki yetişebildik mi? Bitti mi bütün dünya artık? Bu hakikatlarla mı tanıştı? Dünya çok büyük ve biz ilk gün başladığımızda bizi milyonlara ulaştıran Rabbimize güveniyor ve tevekkül ediyor ve dua ediyoruz. Diyoruz ki Rabbim bizi milyarlara ulaştır. Sonsuz güç sahibi olan sensin. Biz nefsimiz için istemiyoruz Allah'ım. Senin davayı Kur'aniyeni dünyada güneşin doğup battığı her yere ulaştırıp yetişemedik dediğimiz bir kişi bile kalmayıncaya kadar, kanımızın son damlasına kadar, alacağımız son nefese kadar senin davanı her yerde haykırmak, anlatmak istiyoruz diye dualar ediyoruz, niyazlar ediyoruz.
Şimdi bu videoyu izleyen güzel kardeşim, eğer bir konu hakkında söz sahibi olmak istiyorsak o konu hakkında derin bir araştırma yapmamızda fayda var. Aynı bu grup olduğu gibi. Şimdi bu grup şöyle şöyle şöyledir, şu şuraya bağlıdır gibi söylemler de yapılabilir. Ama o grup hakkında gerçekten oraya gidip orayı araştırmamız lazım ki ora hakkında bilgi sahibi olup yorum yapabilmemiz için, düşüncelerimizi aktarabilmemiz için. Kimsenin üzerinde bilgisayarla, elinde telefonla hocalık yapma taslamasına gerek yok. Faizin, küfrün, zinanın arttığı bu dünyada bu gibi insanların göz önünde olması ve bu gibi işlere, bu gibi videolara, bu gibi çalışmalara yer vermesi, bu çalışmalar için mücadele etmesi doğrusu heyecan verici. Ha bu arada onların videolarını izleyince, onların yerlerine gidince, onların kitaplarını okuyunca, hatta onların sohbetine gidince onlardan sayılmıyorsunuz. Bir cemaate bağlı olmuyorsunuz. Bu arada cemaate bağlı olmak da kötü bir şey değil. Bunu da aktarmak istiyorum. Hakkınızı helal edin, selametle.